Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Galonşalarımla geldim bugün size. Beyaz, turuncu, bu da kırmızı renk. Şunlar tek tek açıyor renkleri. Bunlar böyle dolgun bir şekilde açıyor arkadaşlar. İlk açan galonşam buydu sanırım geçen sene Ekim'in sonuna doğru bu tomurcuklanmaya başladı arkadaşlar. Kışın açtı bu. Ve bahar gelmeden de solmuştu çiçekleri. Bu çiçeklerini ben makasla, solan çiçeklerini makasla budadım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da soldu. Bunlar biraz daha geç açtı. Bu şekilde solan çiçekleri budadım. Budayınca daha çabuk tazeledi. Yeşerdi gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Bakın mesela şu balkonum açık olduğu için yağmurda, toluda, soğuk, don havalarında hep dışarıda kaldı bu bitkiler. Bu da öyle arkadaşlar. Şimdi bunu budayınca bunu tamamen budamak istiyorum ki bitki kendine gelsin. Küçük küçük açıyorlar ama budamak istiyorum bunu. Bu şekilde. Taze dallar çıkarmasını istiyorum arkadaşlar. Bu tazelemedi. Bu şekilde eski çiçeklerini kestim de. Gördüğünüz gibi bakın hali bu şekilde. Üzerine dolu yağdı. Soğuk donlu havalarda dışarıda kaldı hep. Şimdi bunu tazelemesini istiyorum. O yüzden çiçeklerini budadım. Şurada küçük küçük fisiller geliyor kenarında. Alalım. Mesela şurada küçük tazelemek için uğraş veriyor arkadaşlar. Bu şekilde tazelediği zaman da bu gart yapraklarını alınca daha güzel bu şekilde bu hale gelecek. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Şu açan çiçekleri alalım. Evet. Bitkimiz daha çabuk kendine gelsin.
Bu şekilde. Şunu da aynı şekilde alacağım. Evet. Şimdi hepsini almak istiyorum. Evet. Bu da beyazı da bu şekilde arkadaşlar. Yine görüyorsunuz alttaki kart yapraklarını. Soğuğa da dayanıklı bir bitki. Ayrıca. Bakın yeni tomurcuklar geliyor. Artık enerjisini bunun için harcarsa hem daha çabuk ikinci çiçeğini açmış olacak. Senede iki kez çiçek veriyor arkadaşlar bu bitkiler. Çok güzel oluyor. Yetiştirmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.